İşte bizim halimiz bu. Evet. Halimiz bu. Ha. Ha.
Silikonlardan geldi, silikonlardan.
Ha. Ha. Halimiz bu. Alın. Oh.
Belki.
Ha. Esnafın hali bu. Esnafın hali bu. Ha. Oh. Görsünler o çocukları. Alın. Esnafın hali. Aha. Ah, esnafın hali budur işte. İşte bizim halimiz bu. Evet. Halimiz bu. Ha. Ha.
Silikonlardan geldi, silikonlardan.
Ha. Ha. Halimiz bu. Alın. Oh.
Belki.
Ha. Esnafın hali bu. Esnafın hali bu. Ha. Oh. Görsünler o çocukları. Alın. Esnafın hali. Aha. Ah, esnafın hali budur işte. Görün. Görün. Al. Esnafın hali bu işte. Yarın güneş çıktı mı gelmeyin buraya. Demeyin nerede yağıyor.
Ha, at. At abi at, göster istiyorsan at.
Ha? Yok yok, güneş çıktı. Güneş çıktığı zaman adamlar gelip burada diyorlar nereden su akıyor?
Yok yok.
Ha, görüyorsunuz. Bir yağmurda böyle bu hale geliyoruz ha. Ha.
Oo.
Ha. Esnafın halini görün. Alın sayın yetkililer. Ha. Ha, öbür, öbür taraf öbür taraf dükkanlar bitti ya. Ha.
Abi biri çatıya çıkması lazım ha.
Aykut.
Aykut, çatı gene tıkanmış abi.
Onlar
Sami nerede?
ha. Ha. Esnafın hali.
Heh. Alın. Heh. Güneş çıktığı zaman adamlar gelip su akıyor mu diyorlar bize. Heh. Esnafın hali bu. Buyurun. Hepsini çekiyorum, hepsini çekiyorum. Heh. Alın esnaf. Esnaf mahvoldu gitti.
Gel gel içeri çek.
Yok yok. Her yeri çekiyorum. Adamlar görsün o zaman. Buyurun. Heh. Alın.
Ne var şimdi Mehmet abi orada durum ne? Delik yetmiyor delik. Göl olmuş bak.
Vallahi.
Her taraf, her taraf oraya akıyor. Evet, dışarı göl. Ha biraz bozuldu.
Fotoğraf çekin, fotoğraf çekin. Yok abi, videoyu çekiyorum abi bak. Bak videoyu çekiyorum. Bu pasajın yapılmış hali bak, yağmur yağıyor kapalı mekana.
Dereye geçerken yönetim de bu olur.
Cengiz koş Cengiz dükkana bak.